Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü uygulamamızda klavyeden girilen rakama göre haftanın gününü bulan programı yazacağız. Ee, ne demek oluyor derseniz, eğer ki klavyeden üç yazarsanız çarşamba diyecek. Eğer klavyeden bir yazarsanız pazartesi e, diyecek şeklinde bir program yapacağız. Burada da birçok kodu kullanmış olacağız sizlerle. Şimdi hemen başlayalım. Öncelikle benim neye ihtiyacım var? Bir gün diye string değişkene. E, buraya geldim. Dim e, gün sayısı, gün sayı yazalım. Gün olsun tabii ki. As integer, ardından dim gün adı olsun bu da. Gün adı as string. String neydi arkadaşlar? Metinsel ifadeler taşıyordu, değil mi? Değişken tipi olarak. String. Evet. Şimdi öncelikle neyi isteyeceğiz kullanıcıdan? Günün sayısını isteyeceğiz. Sırasını isteyeceğiz. Böyle sıra olsun, daha güzel olur. Aynen. Şuraya sıra diyelim. Sıra. Aynen. Ee, gün gün e, sıra eşittir input box input box ne diyelim? Lütfen değer giriniz ya da sayı giriniz. Artık nasıl isterseniz. Lütfen değer, evet, giriniz şeklinde olsun. Ee, bununla beraber hemen altında ne olması gerekiyor arkadaşlar? Artık ben girilen gün sayısını kontrol etmem gerekiyor. Şimdi böyle bir kontrolde isterseniz iç içe if kullanabilirsiniz. Ama bizim tercihimiz ne oluyor arkadaşlar? Genellikle select case yapısıdır. Select case kullanımı çok kolay ve güzel bir yapı. Biliyorsunuz ki üstte de zaten, üstteki uygulamamızda da zaten kullandık. Tekrardan ben select case kullanacağım. Ee, select case neye bakıyorum ben? Gün sırasına, değil mi? Yani girilen, kullanıcının girmiş olduğu gün sırasına bakıyorum. Gün Sıra dedik. Eğer kullanıcı bir girdiyse, yani case case bir ise bir ise ne yazacak arkadaşlar? Gün adı değişkeni gün adı değişkenine pazartesi yazacak. Şimdi gün adı değişkenine biz değer atıyoruz burada. Gün adı değişkenine çift tırnak içerisinde metinsel ifade yazıyoruz. Pazartesi yazdık. Ardından eğer case iki ise, hemen şu yapıyı şöyle aldım arkadaşlar. Sizler de tabi başlangıçta yazabilirsiniz. Ama e, yapıyı anladıktan sonra çok fazla da yazmanıza gerek yok. Salı, salı, ardından çarşamba, evet. Şurası ne olacak? üç olacak. Hemen ardından şöyle ekranımızı şöyle yaparsam daha iyi olacak sizler için. Hemen ardından dört ise perşembe, perşembe, beş ise cuma, cumartesi, pazar. Evet, şurası altı olacak. Burası yedi olacak. Peki kullanıcı sekiz girerse ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de sekiz girerse bir hata al- alacağız, değil mi? Buradakilerden farklı bir değer giriyorsa kullanıcı desin ki e, yanlış bir değer girdiniz. Değil mi? Else, case else yazıyoruz burada. Case else dedik. Ardından Gün adı, evet. Ee, gün adı, onu da değişkene atayalım. Gün adı eşittir hatalı değer. Değer girişi yazalım. Evet. Şimdi bunu da yaptık arkadaşlar. Artık ne yapmam lazım? End select yazmam gerekiyor. Bittiğini ifade ediyorum burada. Şimdi benim buradaki değerleri bir yere yazdırmam gerekiyor arkadaşlar. Ben yazdırmak için hemen şurada görmüş olduğunuz e, hücreye yazdıracağım bu sefer. M S G Box'a değil. Yani message box ile görüntülemek istemiyorum. Farklılık olsun. Burada B on üçe yazdıralım. Şimdi B on üçe yazdırırken biliyorsunuz ki range yazdım. Ardından çift tırnak içerisinde B on üç dedim. Kapattım. Ve nokta value dedim. Eşittir diyorum arkadaşlar. Burada şöyle yapalım. Parantez içerisinde gün adı, gün, hatta bunu büyük harfle yazalım. Güzel görünsün. Gün adı yazsın. Şöyle bir boşluk, çift tırnak. Gün adı değişkenini de hemen yanına yazdıralım. Nasıl yapıyorduk? Şöyle bir V işareti koyup ardından ne yazacağız arkadaşlar? Gün, tabii bunu küçük harfle, gün adi şeklinde yazabiliriz. Bakın arkadaşlar, şimdi e, kişi input box'a bir girdiği zaman pazartesi olacak. Pazartesi değişken, e, gün adı değişkenine pazartesi atanmış oldu. O zaman burada ne yazacak? B on üçte gün adı pazartesi yazacak. Anlaşıldı. Yani şimdi çalıştıralım, bir görelim. Bir de uygulamalı görelim. Şimdi bakın, lütfen değer giriniz dedim. beş yazdım. Tamama bastım. Gördünüz mü? Cum, e, gün adı cuma. Gün adı cuma şeklinde yazmış oldu. Hatta şuraya da şöyle bir boşluk koyarsak daha da güzel görünecek. Tekrar çalıştıralım. E, altı yazalım. Gün adı cumartesi. Şimdi tekrar çalıştıralım.
E, dokuz yazalım. Gün adı hatalı değer girişi. Bu şekilde arkadaşlar formülize etmiş olduk. E, gayet güzel bir çalışma oldu. E, sizler yine e, isterseniz bu kısmı geliştirebilirsiniz. Eğer mesela buraya gelip Cuma, buraya gelirim mesela başka bir if eklerim. Değil mi? Ekstra başka bir şey yapmasını söylerim. İleride formları göreceğiz. E, bir iki uygulama sonra arkadaşlar formlara geçeceğiz. E, bir formu açmasını, e, bir takvim göstermesini e, veyahut da Cuma günündeki e, planında neler olduğunu, plan listesini göstermesini gibi birçok şey e, eklenebilir arkadaşlar. Artık geliştirmek dediğim gibi sizlere kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.